Selam gençler, ben Mustafa, Minecraft Survival Rehberi dört yüz kırk yedinci bölümdeyiz. Bu bölümden itibaren büyü videolarını güncelleme kararı aldım. Büyü videolarını artık daha kapsamlı ve da ses kalitesinin daha iyi olduğu bölümler halinde yayınlayacağız. İlk büyümüzün ismi Aqua Affinity, yani su adaptasyonu büyüsü. Bu büyü tek bir seviyeye sahiptir ve sadece kask itemine basabilirsiniz. İstediğiniz türde bir kask olabilir. Bu büyüyü büyü masasından elde edebiliyoruz. İstediğiniz kaskı buraya yerleştirip burada eğer su adaptasyonu yazısı çıkıyorsa ona tıklayarak büyüyü basmış olursunuz. Diğer seçenekleri seçerseniz de yine bu büyünün basılma olasılığı var. Büyülü kitaba sahipsek örsün üzerinde de istediğimiz kaska, e, kaskı sol tarafa, büyülü kitabı sağ tarafa yerleştirerek ve iki level harcama koşuluyla büyüyü basmış olabiliriz. Basabiliriz. Peki büyülü kitabı nereden bulacaksınız? üç farklı yolu var. Birincisi denizden oltayla balık tutarak, ikincisi kütüphaneci köylüsünden zümrüt karşılığında takas yaparak, üçüncüsü ise Minecraft yapılarındaki sandıklardan su adaptasyonu büyü-, büyülü kitabını bulabilirsiniz. Sonra örsün üzerinde yine istediğiniz kaska basabilirsiniz. Peki su adaptasyonu büyüsü ne işe yarar? Bildiğiniz gibi Minecraft oyununda madencilik çok önemli. Ee, suyun dışına kazdığımız bir bloğu suyun içine girdiğimiz zaman beş kat daha uzun süre kazarız. Tabi bu sabit dururken eğer suyun içinde hareketliysek bu süre yirmi beş kat daha uzun olacaktır. Hemen gösterelim. Suya girmeden önce gö-, gece görüş iksiri içeceğim. Daha net görebilmek için ve suda nefes alma iksiri içelim. Bakın herhangi bir kask yok üzerimde. Şimdi survival moda geçeceğim. Arkadaşlar suyun içinde olmamız demek oynadığımız karakterin baş kısmının suyun içine girmesi demek. Eğer baş kısmı suyun içine girmediyse suyun içinde sayılmıyorsunuz. Tamamen suyun içine girmeniz gerekiyor. Bakın şimdi sabit duracağım. Elime kazma alacağım. Bloğun ne kadar yavaş kırıldığını göreceksiniz. F beş tuşuna bir kez daha basalım. Bakın taş biraz daha yavaş kırılıyor suyun dışında olmamıza göre. Şimdi su adaptasyonu büyüsü giy-, giyiyorum. Bakın bu sefer taş blokları daha çabuk kırılıyor. Peki hareket halindeyken nasıl oluyor ona bakalım. Büyüyü tekrar çıkartalım. Şimdi arkadaşlar yüzerek kırmaya çalışacağım. Bakın önümdeki taş bloğunu kırmaya çalışıyorum. Ve az önce sabit durmamdan daha uzun sürüyor. Bu süreyi yirmi beş kattan beş kat daha fazla süreye düşürebilirsiniz. Su adaptasyonu büyüsü bu işe yarayacaktır. Yüzerken yirmi beş kat daha uzun değil de beş kat daha uzun süre kıracaksınız. Evet, su adaptasyonu büyüsü, büyüsü bu amaçla kullanılıyor arkadaşlar. Suyun içinde daha hızlı madencilik yapmak için.
Bu büyüyü kullanabilirsiniz. Son olarak gençler, bu büyü e, okyanus anıtındaki şeyde işe yaramayacaktır. Bildiğiniz gibi okyanus anıtlarında yaşlı gardiyan mobu bulunuyor ve bize mining fatigue denilen bir e, etkiyle etkiliyor. Bu maden yorgunluğu demek. Şu an bakın dört nokta on altı saniyesi var madenci yorgunluğu. Bu yorgunluk etkisi bizim atak hızımızı ve madencilik hızımızı oldukça yavaşlatıyor. Eğer kaskınızda su adaptasyonu büyüsü varsa bu etki etmeyecektir. Madenci yorgunluğu büyüsü etkisi sizi etkileyecektir. Bakın kazma hızım maden yorgunculuğu yüzünden çok yavaş. Yani su adaptasyonu büyüsü okyanus anıtında size yardımcı olmayacaktır. Bunu da bilmenizde fayda var. Evet, böylelikle su adaptasyonu büyüsünden bahsetmiş olduk. Faydalı bulduysak like atmayı unutmayalım. Diğer video, büyü videolarını izlemek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.